Evet sevgili gençler, Yeni Nesil Atak Çaba YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizden itibaren Milli Edebiyat dönemini işleyeceğiz. Ama Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerine, Milli Edebiyat döneminin sanatçılarına geçmeden önce gelin hep beraber Milli Edebiyat dönemindeki önemli siyasi akımları işleyelim. Evet arkadaşlar, bu siyasi akımlardan murat edilen şey nedir? Şudur, yani o dönemin e, fikir ve düşünce adamları, düşünce insanları Osmanlı İmparatorluğunu, Osmanlı Devleti'ni dağılmadan, parçalanmaktan kurtarmak amacıyla bazı akımlar, bazı siyasi akımlar ortaya atmışlardır. Gelin şimdi bunları tek tek görelim. Evet, Osmanlıcılık. Osmanlı vatandaşlığını temel ilke olarak kabul eder. Farklı din, dil, ırka sahip olanları bir çatı altında toplamalıdır diyor. Yani nedir bu? İşte Türktür, Kürttür, Laz'dır, Hristiyandır, Yahudidir, Müslümandır fark etmez. Tek şey nedir burada? Osmanlı vatandaşlığı. Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla devletin resmi görüşü olmuştur. Milliyetçilik akımlarının başlaması ve Sırpların, Yunanların Osmanlı'dan ayrılmasıyla bu siyasi akım başarısızlığa uğramıştır. Tercüman-ı Ahval, Tasviri Efkar, Hürriyet, Muhbir gibi gazeteleri vardır bu akımı savunanların. Yine Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat, Agah Efendi ve Mithat Paşa tarafından da Osmanlıcılık fikri savunmuştur. İkinci akım olan İslamcılık. Müslüman toplumları bir arada tutmaya çalışır. İttihad-ı İslam yani İslam Birliği düşüncesini savunur. İkinci Abdülhamit döneminde devletin resmi görüşü olmuştur. Müslüman toplulukların özellikle Arapların isyanıyla başarısızlığa uğramıştır. Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat gibi dergileri vardır. Yine İslamcılık yani ümmetçilik fikri dediğimizde ilk aklımıza gelenlerden birisi olan Mehmet Akif Ersoy, Said Halim Paşa, Cemalettin Afgani, Reşit Rıza Mustafa, Sabri Efendi, Cevdet Paşa, Eşref Edip gibi e, şairler, yazarlar, düşünürler tarafından İslamcılık fikri akımı savunmuştur. Evet, yine bir başka akım olan Batıcılık akımı. Arkadaşlar, Batıcılık Osmanlı toplumunun içinde bulunduğu durumdan kurtuluşun ancak batıcılıkla olabileceğini savunan bir akımdır.
İçtihat dergisi yayın organlarıdır. Yine Tevfik Fikret, Baha Tevfik, Doktor Abdullah Cevdet, Cevdet Nuri, Kılıçzade Hakkı da batıcılık fikrini savunanlardandır ki özellikle Tevfik Fikret'in bütün eserlerinde batıcılık düşüncesi vardır ve hatta e, Haluk'un şahsında, yani oğlu olan Haluk'un şahsında e, gelecek neslin, e, neslin tamamen batı değerleriyle yetişmesi, yetişmesi gerektiğini savunmuştur Tevfik Fikret. Türkçülük. Türkçülük Fransız ihtilalinin sonucunda milliyetçilik akımın etkisiyle oluşan bir düşüncedir. Osmanlı sınırları içinde yaşayan bütün Türklerin aynı duygu ve düşünce etrafında birleştirmeyi amaçlayan düşünce akımıdır. Türk Yurdu, Türk Dili Dergisi, Türk Derneği, Genç Kalemler gibi dergiler yayın organlarıdır. Yine Ahmet Vefik Paşa, Ali Suavi, Şemsettin Sami, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin tarafından da savunmuş olan bir düşüncedir, bir akımdır. Bunları bu şekilde arkadaşlar belirttikten sonra ne yapıyoruz? Milli edebiyat diyoruz. Ama şunu da hemen söylemiş olalım. Bu dört düşünceden arkadaşlar Türkçülük düşüncesi ne yapmıştır? Kabul görmüştür. Ve zaten milli edebiyat dönemini, milli edebiyat döneminin oluşumunda da Türkçülük düşüncesi hakimdir. bin dokuz yüz on birde Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem e, Selanik'te Genç Kalemler dergisini çıkarmaya başlamalarıyla milli edebiyat dönemi resmen başlamış olur. Genç Kalemlere daha sonra Ziya Gökalp de katılmıştır. Genç Kalemler'de Ömer Seyfettin'in yayımladığı Yeni Lisan makalesinde şu esaslar vardır. Arkadaşlar evet, şu, şu cümle önemlidir. Yani Yeni Lisan makalesini kim kaleme almış demek ki? Ömer Seyfettin kaleme almıştır. Milli bir edebiyat için milli bir dil lazımdır. En güzeli de İstanbul Türkçesidir ki daha sonra bu kabul görmüştür. Bugün hali hazırda kullandığımız e, Türkçemiz İstanbul Türkçesi esas alınarak oluşturulmuştur. Vezin kesinlikle hece olmalı, mecazlı ve sanatlı söyleyiş terk edilmelidir. Sade dille Türk tarihine ve milli kaynaklara yönelik eserler yazılmalıdır. Halk edebiyatı nazım biçimlerinden yararlanılmalıdır. Edebiyatta İstanbul'dan çıkmak, Anadolu'ya açılmak lazımdır. Aslında bu bir anlamda Servet-i Fünun'da bazı, özellikle Halit Ziya Uşaklıgil'in mesela hikayelerinde bunu görebiliyoruz. Ama tam anlamıyla Anadolu'ya açılma milli edebiyat dönemiyle gerçekleşmiştir. Arapça ve Farsça tamlamalarla dil bilgisi kuralları kullanılmamalıdır diyor bunlar. Yine dilde karşılığı olan Arapça ve Farsça sözcükler kullanılmamalıdır. Ne demektir bu arkadaşlar? Yani e, Türkçe'de Türkçe'de karşılığı olan bir e, kelime varsa e, Arapça ve Farsçasını tercih etmemek lazım diyor. Onu bırakmak lazım.
Karşılığı olmayan Arapça ve Farsça sözcükler de halkın söyleyişine göre yazılmalıdır. Yani Arapça ve Farsça halleriyle değil de Türkçeleştirilmiş şekliyle Türkçenin dil bilgisi kurallarına uyularak ne yapılabilir? Bunlar kullanılabilir. Makaleyi yazan Ömer Seyfettin, Milli Edebiyat ismini ise kim arkadaşlar? Ali Canip Yöntem vermiştir. Önemli bilgidir bu. Demek ki az önce söylediğimiz yeni lisan makalesini kaleme alan Ömer Seyfettin'dir. Ama Milli Edebiyat ismini kim vermiştir? Ali Canip Yöntem vermiştir. Peki bu dönemin yayın organları hangileridir? Evet, şunlardır. Genç Kalemler Dergisi, Büyük Mecmua, Yeni Mecmua, Çocuk Bahçesi, Türk Derneği, Dergah, Türk Sözü, Halka Doğru, Türk Yurdu adlı dergiler yayın organlarıdır sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar önemlidir bu Milli Edebiyat döneminin özellikleri. Bakın iki bin on sekizde soru olarak geldi bu karşımıza. Şöyle bir soru sorulduğunu, yani iki bin on sekizde Milli Edebiyatın özellikleri verildi ve bu hangi dönemdir diye soruldu. Özellikle mesela şu kullanıldı paragrafta, işte hece ölçüsü kullanıldı, didaktik özelliklerin olduğu, sanatlı, süslü bir dilden kaçınıldığı şeklinde özellikleri vermişlerdi. Ve bu bahsi edilen dönem hangi dönemdir şeklinde soru gelmişti iki bin on sekizde. Yine aynı şekilde iki bin on yedide boşluklar verildi ve o boşluklara Genç Kalemler ve Ömer Seyfettin e, gelmesi gerekiyordu. Yine e, bu da son derece basit bir soruydu iki bin on yedideki soru. Dolayısıyla işlemiş olduğumuz bu kısım önemli. Yani Milli Edebiyat döneminin özelliği. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yani edebi dönemlerin özellikleri, Milli Edebiyat döneminin özellikleri, Servet-i Fünun döneminin, ne bileyim divan edebiyatının, halk edebiyatının, Cumhuriyet dönemi romanı, hikayesi dediğimiz yani dönem özellikleri ve ikinci yeninin özelliği, birinci yeninin özelliği. Buradan her zaman iki tane, üç tane soru her sene gelir sevgili arkadaşlar. Milli Edebiyatta roman ve hikaye. Şimdi gelin biz Milli Edebiyat döneminin sanatçılarına geçmeden önce Milli Edebiyat dönemindeki romanın, hikayenin, şiirin, tiyatronun durumu nedir, ne değildir? Bunu hep beraber görelim. Evet, Milli Edebiyatta roman ve hikaye. Arkadaşlar bir diyoruz, bu dönem roman ve hikayelerinin en belirgin özelliği konularının İstanbul dışında alınması. Anadolu'ya açılmıştır o dönemde arkadaşlar, milli mücadele dönemleri zamanında. Sosyal sorunlar, milliyetçilik düşüncesi ve Kurtuluş Savaşı ele alınan konulardır. Aşk bu yapıtlarda ağırlıktadır. Yazarlar günlük konuşma dilini kullanmaya çalışmışlardır. Teknik olarak batıya eşdeğerdir. Yani batıya eşdeğer roman ve hikayeler yazılmıştır. Bu dönemde özellikle birazdan göreceğiz. Kimler arkadaşlar? Yakup Kadriler, Halide Edipler, Refik Halit Karaylar.
Yine eserlerinde genel olarak gözleme dayalı bir realizm, evet gözleme dayalı bir realist yaklaşım vardır roman ve hikayede. Yakup Kadri, Halide Edip, Re- Reşat Nuri, Refik Halit Karay, Ömer Seyfettin önemli roman ve hikayecilerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminde şiir. Arkadaşlar şiirde önceleri aruz ölçüsü kullanılırken daha sonra hece ölçüsü. Özellikle burada Ziya Gökalp'in çok büyük bir etkisi vardır aruzdan heceye geçmede. Halkın yaşantısı ve ülke sorunları konu edilmiştir. Şiirde millileşme hedeftir ve halk edebiyatı nazım biçimleri kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Yine yarım, tam ve zengin kafiye. Biliyorsunuz ki yarım kafiye işte halk edebiyatı ve İslamiyet öncesi Türk edebiyatında kullanılan bir kafiyeydi. Tam ve zengin kafiye de özellikle divan edebiyatında ve Tanzimat'ın birinci döneminde kullanılmış. E, hatta Servet-i Fünun'da da çok kullanılmış. Ama milli edebiyatta bunların yanı sıra yine yarım kafiye kullanılmaya başlamıştır. Yurtseverlik, kahramanlık konularının yanında doğa ve yurt güzellikleri de işlenmiştir. Ulusal yerli kaynaklardan yararlanan milli edebiyat dönemi şairleri romantik söyleyişin dışında şiire yeni bir estetik getirememişlerdir. Yani arkadaşlar bunlar Anadolu'ya romantik bir üslupla yaklaşan bu sanatçılar Cumhuriyet döneminde de şiiri aynen sürdürmüşlerdir. Yani bu Anadolu'ya romantik bir üslupla yaklaşma e, anlayışı dediğimiz bu anlayışla Cumhuriyet döneminde de arkadaşlar bu anlayışlarını devam ettirmişlerdir çoğu milli edebiyat dönemi sanatçısı. Evet, milli edebiyat döneminde arkadaşlar neye geçiyoruz? Tiyatroya. Evet, milli edebiyat döneminde tiyatro arkadaşlar işin doğrusu Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati döneminde duraklamaya girmiş olan tiyatro bu dönemde tekrardan bir silkilmeye ve şahlanmaya geçmiştir diyebiliriz. Evet, bir Darül Bedai yani ilk resmi şehir tiyatrosu dediğimiz tiyatro ve müzik bölümleri ile eğitim vermeye başladı. Oyunlar zayıf teknikli olmasına rağmen dil ve üslup bakımından başarılıdır ve ilk Türk kadın tiyatrocumuz da Afife Jale'dir. Bunu da belirtmiş olalım. Milli Edebiyat döneminde bağımsız hareketler. Arkadaşlar bu dönemde bağımsız iki tane hareket ortaya çıkmıştır. Bunları da görelim ve bu dersimizi burada bitirelim. Evet, Nailer. Nailer bir de arkadaşlar Nevyunanlık dediğimiz havza edebiyat. Evet, Nailer Halit Fahri Ozansoy, Selahattin Enis, Hakkı Tahsin, Orhan Seyfi, Yakup Salih, Hasan Said gibi gençlerin desteklemiş oldukları bu hareket ulusal edebiyatın oluşmasını yani ulusal geçmişe bağlanışta görürler. Bu görüşün temelinde Türk edebiyatının ilk dönemlerine inerek on üçüncü yüzyılın büyük mutasavvıflardan Mevlana Celaleddin Rumi ve Yunus Emre'nin şiirlerindeki içten söyleyişi, coşkulu, gizemli e, havayı şiirlerinde yaşatmak yatar. Bunların amacı bu. Şahabettin Süleyman'ın e, Sefahat-ı Şiir ve Fikir dergisinde bin dokuz yüz on dört yılında Nailer Yeni Bir Gençlik Karşısında başlıklı makalesiyle tanıttığı bu topluluk düşüncelerini ortaya koyacak yapıtları veremeden kısa sürede dağılmışlardır. Yani düşüncelerini işin doğrusu ne yapmışlardır arkadaşlar? Tatbik edememişlerdir. Geldik ikinci e, bağımsız hareket olan Nev Yunanilik. Nev yeni demek arkadaşlar. Yeni Yunanilik diyebilirsiniz. Yani Havza Edebiyatı. Amaçları eski Yunan edebiyatını örnek almaktır. Yahya Kemal ile Yakup Kadri'nin benimsedikleri Havza Edebiyatı ya da Nev Yunanilik, Neoklasizm dediğimiz adını vermişlerdir. Bu eğilimin örnekleri de Yahya Kemal'in Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları adlı şiirleri ile Yakup Kadri'nin Siyah Saçlı Yabancı ile Berrak Gözlü Genç Kızın Sözleri başlıklı yazısı ile sınırlı kalmıştır. Yani bu da aynı Nailer gibi arkadaşlar çok da hayat bulmamış bir nedir? Bir bağımsız harekettir diyoruz ve bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste buluşmak üzere, hepinize hoşça kalın diyoruz.